Ayrıcalıklı Rotaların 12. bölümünden merhaba. Bu bizim sezon finalimiz. Bugüne kadar dünyanın farklı köşelerini dolaştık. Ama noktayı dünyanın en ayrıcalıklı şehriyle İstanbul ile koyalım istedik. Bu kez bildiğiniz İstanbul'u değil, adalardaki İstanbul'u anlatacağım size. Prens Adaları'nın en az anlatılan iki üyesini Kınalıada ve Burgazada'yı adımlayacağız birlikte. Şehrin sakladığı kozmopolit dokunun en güzel örneklerini göreceksiniz. Ada varsa edebiyat vardır. Birbirinden güzel sokaklar vardır ve elbette tarihten öyküler vardır. Keyif dolu bir ekran yolculuğu daha başlıyor. Yaslanın arkanıza ve tadını çıkarın. Adalara ulaşım için Kadıköy, Bostancı ve Kabataş'tan kalkan vapurlara binebilirsiniz. Yaz aylarında seferler daha da sıklaşıyor. İsterseniz deniz taksi ya da özel firmalara ait tur teknelerinde kullanabilirsiniz. Adını demir ve bakır madenlerinin etkisiyle kızıla çalan toprağından alan Kınalıada, Prens Adaları içinde maalesef en fazla imarlaşmış olanı. O yüzden uğrayacağınız durakları önceden belirleyip gelin ki vaktinizi keyifle değerlendirebilmeniz mümkün olsun. Manzara izlemek isterseniz 115 metre rakımdaki Çınar Tepesi'ni, ondan 5 metre daha aşağıda kalan Teşrifiye Tepesi'ni ve 93 metrelik Manastır Tepesi'ni tercih edebilirsiniz. Adayı bir baştan diğer başa yürümek ise yapacağınız en kolay şey. Sadece yarım saatinizi alacak. Tabii ki vereceğiniz fotoğraf molaları buna dahil değil. Bizans zamanında adadan çıkartılan taşlarla İstanbul'un surları inşa edilmiş. 19. yüzyılda Tophane Rıhtımı ve Haydarpaşa Limanı'nın yapımında da gene ada taşlarından istifade edilmiş.
İklimin sert ve ağaçlık alanın az olması nedeniyle Kınalıada İstanbullu yazlıkçıların uzun yıllar ilgi alanına girmemiş. Buraya ilk yerleşenler 19. yüzyıl başlarında İstanbullu Ermeniler olmuş. Adaya ilk vapur seferi de 1846 yılında başlamış. Adanın elektriğe kavuştuğu tarih ise tam bir yıl sonrası. Prens Adaları içindeki tek Ermeni Ortodoks Kilisesi gördüğünüz bu beyaz badanalı yapı. Büyükada'da da bir Ermeni kilisesi var. O da Katolik cemaati için kullanılıyor. Bulunduğumuz kilisenin adı Surp Krikor Lusavoriç. Ermenilerin azizi aydınlatıcı Krikor'a adanmış. Temeli 1854 yılında atılmış. 3 yıl sonra da ibadete açılmış. Kilisede mihrabın yanında 2 adet de şapel yer alıyor. Civarın ilk papazı olan kıdemli peder Dionysios Çizmeciyan Kınalıada'ya yerleşen ilk Ermeniler arasındaymış. Kilisede genellikle yazları tatil için gelen cemaatin yararlanması için yapılmış. Peder de burada gönüllü hizmet vermiş. Mezarı da şu anda bahçede bulunuyor. Kilisenin külliyesinde Patrikhanenin yazlık konutu ve yoksul çocukların yararlanmaları için oluşturulan Karagözyan Yetimhanesi dinlenme evi var. Bina en son 1988 yılında onarımdan geçmiş ve bugünkü Çan Kulesi de o onarım sırasında yapılmış. Şu anda bulunduğumuz mezarlığın hikayesi ilginç. Arazi, Amber Hanım ve Ohannes Yazıcıoğlu tarafından Ermeni Kilisesi'ne bağışlanmış. 1856 yılından itibaren mezarlık olarak kullanılmış. 76 yıl sonra mezarlığın ortasından yol geçirilmiş. 1937 yılında ise şu anda bulunduğum en üst bölümü Türk Vakfı'na bağışlanmış ve Müslüman mezarlığı olmuş. Dolayısıyla Ermeni ve Müslüman mezarları yan yana, haçlar ile hilaller birbirine karışmış durumda. Bana kalırsa İstanbul'un sakladığı kozmopolit hazinelerin en güzel örneklerinden biri. İnsanlar aynı topraklarda yaşayıp yan yana ebedi uykularına uyuyorlar.
Kınalıada geçmişte 3 manastıra sahipmiş. Sadece bir tanesi Hristos yani Hazreti İsa Manastırı bugüne ulaşabilmiş. Bu manastır bulunduğu tepeye de adını vermiş. 820 yılında Aya İrini Kilisesi'ndeki bir çatışmada öldürülen Bizans İmparatoru 5. Leo bu manastırda yatıyor. Yapı 20. yüzyılda bir süre bir yetimhane olarak kullanılmış. 1. Dünya Savaşı yıllarında askeri karargah olmuş. 1917 Rus devrimi sırasında ise Beyaz Ruslara ev sahipliği yapmış. Bugün ise Ortodoks öğrenciler için bir yaz kampı olarak kullanılıyor. Burada cuma günleri kiliseye gelip bakmanız mümkün. Manastır için 15-20 dakika yürüyerek bu tepeye tırmanmanız gerekiyor. Hediyeniz ise göreceğiniz muhteşem manzara. Kınalıada Camii, Türkiye'de göreceğiniz en özgün cami mimarilerinden birine sahip. 1964 yılında Barış Acarlı ve Turhan Uyaroğlu isimli mimarların imzasıyla ibadete açılmış. Geçmiş yapıları taklit etmektense çağa uygun başarılı bir mimari üslubu tercih etmişler. Kubbe yerine ışığı içeri almak için birbirinin üstüne binen iki parçadan oluşan bir çatı yapılmış. Dikey değil, yatay bir mimari uygulanmış. Şerefeli, büyük ve klasik bir minare yerine amacı caminin yerini göstermek olan sade bir minare yükseliyor yanında. Hatta camiden bağımsızlığıyla sanki bir anıt gibi duruyor. Renkli camlarla süslenmiş olması da bir başka dikkat çeken özelliği. Bahçesinde bir köşede ise mermer bir taş göreceksiniz. Ardında Karaköy'den başlayıp Kınalıada'ya kadar uzanan çok ilginç bir hikaye yatıyor. Karaköy'de Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından bir mescit yaptırılmış. Zamanla hasar görünce Padişah II. Abdülhamit dönemin ünlü mimarı Raimondo D'Aronco'ya Art Nouveau üslubunun en güzel örneklerinden biri olan yeni bir cami yaptırmış. Ama günümüzde bu camiyi görmek mümkün değil. Çünkü ardında tuhaf bir taşınma hikayesi var. 1958 yılında Menderes hükümeti Karaköy Meydanı'nı genişletmek ve yeniden düzenlemek istemiş. Karaköy Camii ise yapılan planlara engelmiş. Camiyi yıkmak da tartışılması bile mümkün olmayan bir konu.
Caminin parçalara ayrılarak Kınalıada'ya gönderilip burada yeniden inşa edilmesine karar verilmiş. Minber ve mihrap farklı camilere yollanmış. Kalan parçalar ise gemiye yüklenerek adaya doğru yola çıkmış. Ne var ki yolda yan yatan gemideki tüm taşlar Marmara'nın serin sularını boylamış. Caminin Venedik'ten getirilen çok kıymetli bir de avizesi varmış. Fakat ondan hiçbir iz yok. Karaköy Camii'nden kala kala iki tane mermer kalmış. Biri caminin avlusunda duruyor, diğeri ise inşaatında kullanılmış. Kınalıada sokaklarını dolaştıkça çoğu Ermeni aileler tarafından yaptırılmış zarif köşkler ve konaklar çıkacak karşınıza. En meşhuru ise iskeleden inince size bir adalı selamı yollayan Sirakyan İkiz Evleri. 1900'lü yılların başına ait bu zarif yapıları ticaretle uğraşan Sirakyan ailesi inşa ettirmiş. Mimarı ise Avedisyan Kalfa. Üç katlı olan bu ahşap köşklerde 11 oda bulunuyor. Dik çatılar ve simetrik mimari dikkat çekiyor. Adada bir eve daha özellikle bakın derim. Bahsettiğim iskeleye ayak bastığınızda rahatlıkla görebileceğiniz taş köşk. Bu güzel bina adı Kınalıada ile özdeşleşen edebiyatçı ve siyasetçi Fazıl Ahmet Aykaç'ın adının verildiği sokakta yer alıyor. Kalesi deniz kıyısında yalçın kayalar üzerinde dört köşe küçük bir kaledir. 300 kadar bahçeli, tatlı suyu olan kuyulu evleri vardır. Halkı Rum'dur. Mamur kiliseleri vardır. Keçi ve tavşan gayet boldur. Dağlardaki bağların hesabı yoktur. Halkı zengin gemicilerdir. Bu tanımlamayı Evliya Çelebi meşhur seyahatnamesinde Burgazada için yapmış. Bense bugün çam ormanları ve zarif ahşap köşklerin yükseldiği sokaklarıyla özetleyebilirim size adayı. Prens Adaları'nın yüz ölçümü açısından üçüncü büyüğü. Osmanlı'nın fethinden önce adı Yunanca kale, burç anlamlarında kullanılan Pirgos'muş. Biz onu Burgaz yapmışız. Muhtemelen fonetik benzerlikten dolayı.
Eski çağlarda bir dönem Antigoni, bir dönemde güvenli liman anlamında Panormos olarak anılmış. Bu niteliğini modern yaşama uyumlayarak söylersem adalar içinde en sakini ve huzurlusu olduğunun altını çizebilirim. Yuvarlak biçimli ada yaklaşık 2 kilometre. Yani hiçbir araca ihtiyacınız yok keşfetmek için. Ama bisiklet romantik ve sportif bir alternatif olarak her zaman baki. Adanın en güzel evlerini görmek için gezinti, gönüllü ve mehtap sokakları adımlayın. İsterseniz şimdi adayı birlikte keşfedelim. Burgazada'daki en anıtsal yapı 841 yılında inşa edilen Ayios Ioannis Prodromos ya da daha kısa adıyla Ayayeni Kilisesi. Bu aziz Hazreti İsa'yı vaftiz eden bizim bildiğimiz adıyla Vaftizci Yahya. İlk kilise adaya sürgüne gönderilen Aziz Metodius'un kapatıldığı zindan üzerine yapılmış ve ayrıcalıklı rotalarda bu zindanı özel bir izinle sizin için gezeceğiz. Öyle bir hikayesi var ki Metodius'un adeta filmlere konu olacak cinsten. Önce tarifsiz acılardan geçmiş. Sırf imparatorun ikonoların kırılması ve kiliselerden çıkarılması ile ilgili kararına karşı çıktığı için. Tam 700 kez kırbaçlanmış, iki katille birlikte bir çukurun içine atılmış. Üstelik biri ölünce cesedi geride kalanların yaşamını daha da zorlaştırsın diye çukurda bırakılmış. Bu çileli yıllar imparator öldüğünde yerine geçen oğlunun Metodios'u affetmesi ve şehre dönmesine izin vermesiyle son bulmuş. Metodios sadece affedilmekle kalmayıp patrikliğe getirilmiş ve kendi dediğini yaparak ikonaların tekrardan onarılmasını sağlamış. Kısacası mutlu son. Aslına bakarsanız kilise orijinal haliyle ulaşmamış günümüze. Birçok kez onarımdan geçmiş. Bugünkü bina 1894 depreminin ardından Fener Rum Lisesi'ni inşa eden mimar Perikles Dimadis'in oğlu tarafından yapılmış. Ayayeni 29 Ağustos'ta başı kesilerek öldürülmüş. O yüzden her yıl 29 Ağustos'ta Rumlar Ayayeni yortusunu kutlamak için bu kilisede toplanıyorlar. Kilisede Ayayeni'nin el röliklerinin yani kemiklerinin olduğu söyleniyor. Aziz'in el kemiklerinin bir kısmı da Topkapı Sarayı Hazine Dairesi'nde bulunuyor.
Kilisenin bu kadar tarihini anlattıktan sonra gelin içeride neler var biraz da onlardan bahsedeyim. Kiliseye ilk girdiğinizde hemen sol tarafta bir vaaz kürsüsü görüyorsunuz. Bu kürsünün üzerinde 4 İncil yazarı betimlenmiş. Bildiğiniz gibi 4 İncil'e karar verilen yer İznik. İznik Konsili esnasında bu 4 İncil belirlenmiş. Hemen girişte sağ tarafta güzel bir taht var. Bu tahta ise Patrik ve aynı zamanda despotlar tarafından kullanılıyor. Hemen arkamda ikonostasis bulunuyor. Baktığınızda bir Ortodoks kilisesinde sol tarafta Meryem Ana vardır. Sağ tarafta Pantokrator, yani her şeye muktedir Hazreti İsa'yı görürsünüz elinde İncil'le ve sağ tarafta da Vaftizci Yahya vardır. Yani adı kiliseye verilen aziz. Sol tarafta ise genellikle o kiliseye adı verilen kişinin ikonasını görürsünüz. Ama burada Vaftizci Yahya olduğu için ne yapmışlar? Oraya da gene bizim topraklarımızda Patara'da doğmuş olan Aziz Nikolaos'un ya da bizim bildiğimiz adıyla Noel Baba'nın bir ikonasını koymuşlar. Hemen bu kapının arkasında sadece ruhban sınıfı görev yapabiliyor. Halk oradan içeriye giremiyor ve arkaya baktığımızda çarmıha gerilmiş bir Hazreti İsa görüyoruz. Orada İnri yazıyor. Bunun anlamı da Nasıralı İsa, Yahudilerin kralı demek. Ve hemen arkada apsiste gördüğümüz kollarını açmış bir Meryem Ana ve aynı zamanda bir Hazreti İsa betimlemesi bulunuyor. Burgazada'da 19. yüzyılda yapılmış iki tane manastır var. Şu anda bulunduğumuz Rum Ortodoks Aya Yorgi Garipi Manastırı 1917 Bolşevik devriminden kaçan Beyaz Ruslara da ev sahipliği yapmış. Bizans yapılarından ilham alan manastırın kilisesine girdiğinizde Narteks'te, yani giriş bölümünde sizi bir ejderha ile savaşan Aya Yorgi ile Hazreti İsa'nın doğumunu Meryem Ana'ya müjdeleyen melek freskleri karşılıyor. Kilise 1999 depreminde çok zarar görmüş ama 2005'te restore edilmiş. İsterseniz gelin içeriye girelim ve size içeride gördüklerimi anlatayım.
Kiliseye girdiğimizde tam karşıda çok güzel bir ikonostasis var. Ağaçtan yapılmış ve üzeri varakla kaplanmış. Hemen girişte sağ taraftaki duvarda Aziz Konstantinos var. Yani İstanbul'un kurucusu. Onun yan tarafında ise annesi Azize Eleni betimlenmiş ve tam ortalarında da Kudüs'ten İstanbul'a getirdikleri kutsal haç bulunuyor. Eğer girişte soldaki duvara bakarsanız bu sefer karşınıza çıkan freskte Aziz Kosmas'la Aziz Damianos var. Bunlar da ilaç dağıtan azizler. O yüzden de ellerinde ilaçları görüyoruz. Girişte sol taraftaki duvarda aynı zamanda Azize Katerina'yı da görüyoruz. Azize Katerina'nın hemen yan tarafında bir niş içinde betimlenen aziz ise Aziz Minas, bir at üzerinde gösterilmiş. Onun sağ tarafında ise elinde İncil tutan bir aziz var. O da Aziz Spiridon. İsterseniz bir de girişte sağ taraftaki duvarda bulunan fresklere göz atalım. Öncelikle Aziz Fanurios'u görüyoruz. Bu azizin isim günü 27 Ağustos ve 27 Ağustos'ta hala bu manastırda pide yapılıyor. Çünkü şöyle bir inanç var. O pideden bir parça alan evlenmemiş kızlar evlerine gidip pideyi yastığın altına koyarlarsa akşam rüyalarında evlenecekleri kişiyi görüyorlarmış. O yüzden de her 27 Ağustos'ta değişik dinlerden insanlar bu manastıra gelip pideden bir parça alıyorlar. Hemen onun yan tarafında bir nişin içerisinde bir atın üzerinde Ayios Dimitrios'u yani Aziz Dimitri'yi görüyoruz. Sağ tarafta ise hastalara ilaç vermesiyle tanınan bir aziz var. Aziz Panteleimon, elinde bir ilaç kutusu görüyoruz. Bu arada ikonostasisin hemen sol tarafında Aziz Timoteos betimlenmiş ve dikkat ederseniz alt tarafında Marmara Adası'nı görüyorsunuz. Çünkü bu aziz Marmara Adası'nda doğmuş ve Marmara Adası'nda da onun için yapılmış bir manastır varmış. O yüzden de manastırın bir betimlemesini ikonanın altında görebiliyorsunuz. Siz muhtemelen dünyanın en dar 3 katlı evinin Amsterdam'da olduğunu zannediyorsunuz. Oysa bu ev Burgazada'da bulunuyor. Sahildeki balık restoranlarının arasına sıkışmış bir vaziyette. Evin genişliği sadece 2,20 metre, uzunluğu ise 9 metre civarında ve 3 kattaki toplam kullanım alanı 40 metrekarenin altında. Burayı Mehmet Ali Akkuş, Sultan Triandofilo isimli bir Rum vatandaşımızdan almış ve yıllardır da burayı evleri olarak kullanıyorlar.